XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda on dakika içinde tam iki bin yüz yıldız puanı kasacağız. Evet biliyorum, imkansız bir şey. Çok zor bir şey. Normalde yapmak çok uzun zaman alır ama biz bunu on dakika, hatta belki daha bile kısa süre içinde yapacağız. Şu an görüyorsunuz on bir bin üç yüz on yıldız bir puan var ama bunu biz sadece bu video içinde, yani on dakika içinde iki bin yüz arttıracağız. Peki bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Hemen bakın karakterlerime geliyorum şu anda ve şu an burada bekleyen, bakın ben sırf bu video için XO Ailesi sizler için uğraştım uzun bir süre boyunca ve çoğu karakterimi şu anda beş yüz kupanın yakınına getirdim. Bakın görüyorsunuz şu anda Nani, Carl, Gale, Tick, Penny, Piper ve sekiz bit hepsinin kupası beş yüz olmak üzere ucunda böyle. Hepsini sırf bu video için uğraştım ve getirdim. Çok uzun zamanımı aldı XO Ailesi. Ve sizden tek bir ricam var. Eğer abone değilseniz alttan tıklayarak abone olmanız ve yanındaki o zil tuşunu ezmeniz, kırmanız, paramparça etmeniz. Ve şimdi başlıyoruz. Nani karakterimizi yirmi rütbe yapacağız ve yaptığımızda bize üç yüz yıldız puanı gelecek ve her karakter üç yüz getirecek. Toplam yedi karakterimiz var ve yedi çarpı üç yüzden iki bin yüz yıldız puanı çok hızlı bir şekilde yapacağız. Hadi bakalım. Nani'yi alıyorum şimdi burada. Hemen Nani'yi aldım. Hesaplaşmaya giriyorum ve ilk yıldız puanlarımızı kazanıyoruz şu anda. Hadi bakalım. Uhu, hayatta kalan tek kişi oldu. Tabii ki olacağız. Şimdi taktik şu olacak aslında. Şu an Nani'nin seviyesi bir. O yüzden hatta çoğu karakterin seviyesi bir şu anda. Yapacağım şey şu o yüzden. Olabildiğince böyle saklanmak, çakallık yapmak, beklemek. Bak mesela şurada kutu varmış. Hemen gizli gizli alacağız bunları, anlıyor musun böyle? Birisi gel gelirse öldüreceğiz.
El Primo is here.
Taktik bu. Hemen kaçıyorum. Hemen kaçtım. Bak hemen kaçtım. Hemen kaçtım. Kimse anlayamaz nerede olduğumu. <laughs> Hadi bakalım neredesiniz ha? O burada. El Primo kardeş burada. Hop. O değilmiş. Hadi bakayım neredesin lan? Hop burada mısın? Aha vurdum. Neredesin lan, gel buraya. Piu. Çok tehlikeli çünkü şu anda karakterin seviyesi bir dediğim gibi ve herkesin seviyesi on böyle, ne bileyim sekiz, yedi falan yüksek yani. Benim karakterimin seviyesi bir olduğu için şu anda, çünkü bunları ben özel olarak sakladım bu video için. O yüzden birazcık zor olacak bu challenge. Ee, ama yapacağız on dakika içinde iki bin yüz yıldız puanı rekor yani şu anda. Cidden bir dünya rekoru gibi bir şey olacak. Hadi bakalım yaklaşsınlar. Yaklaş oğlum hadi. Hadi oğlum yaklaş. sekiz bit kardeş. Ölmek ister misin çocuk adam? Uuu burada bak. El Primo kardeş var. Ne oldu? Hı? Bana mı vuracaksın ha? Hemen nasıl geliyor bak bak hemen nasıl geliyor. Şu an amacım böyle bir kupa almak <laughs> sadece zaten, o yüzden. Çok kendimi kasmıyorum. Rahatım yani. Gel bakalım buraya, gel gel. Bak burada Colt kardeş var bir tane, öldü. Bunları alam- alamam ben ya. Surge var karşıda. Oha. Oha. sekiz enerjisi var şu an, çok güçlü. Aşırı güçlü. Umarım sıkıntı olmaz. Hadi bakalım. dört kişi kaldı. Neredesin lan? Piu. Burada birisi var mı ya? Beni korkutuyor bak bu çalı. Beni çok korkutuyor bu çalı. Bakayım kimse var mı şöyle. Heh, tamam, kimse yok orada. Hatta ben buraya gireyim. Hadi bakayım. Girdim. Güzel. Son üç kişi kaldı şu anda. Acaba kimler var?
Bir tane El Primo var burada galiba. Değil mi? Aynen El Primo var. Oo. Hadi bakalım. Dur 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 dur. Çakal burada bekleyecek ya. Bunun can miktarı çok fazla. Ben nasıl öldüreceğim abi? İmkansız şu an bunu öldürmem. <laughs> Oo, orada duruyor. Çok sıkıntı ya. Oho, <laughs> bir vuruş attı. Ama oldu. Başardık XO Ailesi. Başardık. Amacımız kupa kasmaktı ve kastık, şu an sekiz kupamızı aldık. Ve burada artık Nani oldu? yirmi rütbe ve bize verecek üç yüz yıldız puanı. Bakın gördüğünüz gibi şu an üç yüz verdi ve üç yüzümüzü aldık, cebe attık. İlk üç yüzü aldık şu anda. Evet ve şimdi ilk üç yüzümüzü aldık. Hemen şimdi gelecek buraya hatta. Bak bring hemen geldi. Hemen şimdi diğer karakterimize geçiyoruz ve onda yirmi rütbe yapıyoruz. Sonrasında atıyoruz cebimize yıldız puanlarını. Carl, evet Carl'ı aldık. Yine bir seviye. Hepsi bir seviye şu an karakterlerin, o yüzden oldukça zorlu yani bunu yapmak. Evet ve oyun başladı XO Ailesi. Ortada şu an bir sürü kutu var ama oraya gidemeyiz ya. Çünkü seviyemiz bir dediğim gibi şu anda. Herkesin seviyesi çok yüksek çünkü kupa miktarı çok yüksek şu anda. Ve bir seviye karakterle yani birazcık zor. Birazcık zor. Hemen şöyle kutuyu alıyorum. Gel bakalım sen buraya Ems kardeş. Abi almak istiyorum şunları ya. Ölmedi mi o? Ölmedi. Ucunda kaldı.
Ucunda duruyor vallahi böyle.
Ben kaçacağım abi. Risk almak istemiyorum. Çok fazla vuruyorlar. Hemen böyle buraya saklanacağım artık. Yeter evet. Buraya saklandım. Hemen onlar birbirini öldürsünler. Ben de beleş kupalarımı alayım buradan. Çünkü seviyem bir. <laughs> Şu an saldıramam. Çok sıkıntı. Saldırırsam eğer bizi öldürürler. Çünkü hasarım az. Canım az. Yani karakterime göre. O yüzden sorun yaratıyor bu durum. Biraz adaletsizlik var yani o yüzden. Hop öldü. Çok iyi. Sniper. Sniper attım. Sniper. Dur bakalım. Ben bu koltuğu öldürürüm ya. Huhu! Az daha ölecektik dostum. Tamam tamam güzel. Ben ikinci oldum şu an her türlü. Şu anda her türlü ikinci oldum ben. Ha vurmadı. Ne yapıyor lan? Yavaşladım ben. Oo, yeni aksesuar kullanmış. Yeni aksesuarı kullanmış abi. Yavaşlatıyor artık. Çok iyi ya. <laughs> Çok güçlüymüş ama neyse ikinci olduk. Ve kupalarımızı aldık. Yani şu anda üç yüz yıldız puan daha geliyor. Bakın şimdi geliyor. Geliyor. Bring. üç yüz yıldız puanı. Hadi bakalım. Hatta şimdi dur daha iyi şekilde gelsin. Animasyonlu gelsin böyle. Bakın geliyor burada. Geliyor. Bring. Mükemmel. üç yüz daha geldi. Evet ve şimdi sıradaki karakterimiz artık şöyle güzelinden bir e, Gale. Evet Gale'ı oynayalım. Ve hemen Gale'ı da yirmi rütbe yapalım. Gelsin yıldız puanlarımız. Çok hızlı ya. Çok hızlı bak. Hemen altı yüz kastık bile şu an. Evet ve oyun başladı XO Ailesi. Şimdi her savaşçı kendi başına hep olduğu gibi ama biz biz değiliz. Çünkü biz bir seviyeyiz. Çok sıkıntı bak dediğim gibi. Bundan çok ağlıyorum biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü cidden çünkü zor yani. Herkesin seviyesi yüksek. Herkes çok vuruyor. Herkesin canı çok fazla. Bizim karakterimiz böyle karınca gibi geziyor. Minik minik böyle. Gale ama böyle işte Gale değil gibi. Daha çok böcek gibi bir şey yani. Dur bakayım sen bir.
<laughs> Hemen nasıl vuruyor bak, çakala bak. Hemen nasıl vuruyor çakala bak, çakala. Güzel güzel öldü. Harika. Harika öldü. Hemen şöyle şunu alacağım. Artık çok vuruyoruz ya. Güzel. Enerjim şu an dört oldu. Canım artık beş bin. Çok iyi. İşte artık güçlüyüz. Hop. Bu da öldü. Ölmedi ya. Abi ucunda kaldı, ölsene. Öl lan. Hadi öl. Öl lan öl. Hadi. Sıkıştı oraya. Öldür onu. Aşağılık herif. Öldür onu. <laughs> Aşağılık herif. Tamam o da öldü. O da öldü. Hop. üç tane şu anda enerji aldım. Çok iyi. Çok çok iyi. Abi bu adam burada duracak ama sürekli işte. Bir şey yapamayacağız ona şu an. Ben kaçıyorum, buraya gideceğim. O sen de onu öldürür. Sıkıştı o, sıkıştı, hadi sen de. Öldür bunu. Sıkıştı. Sıkıştı sıkıştı, öldür onu hadi. Güzel, sen de şu an akıllı, sen de akıllı. Uf, ölecektim az daha. Harbi diyorum az daha ölecektim ha. Oha oradan vurulur mu ya? İkinci olduk. Neyse güzeldi ama güzeldi. Bu hep ikinci oluyoruz ya, çok iyi. Yanında sekiz kupamızı aldık ama. Ve Gale de artık yirmi rütbe oldu. Harika, nefis leziz. Hop yirmi rütbe ve üç yüz daha geldi. Harika. Harika harika harika, hadi bakalım. Bring, hemen gelsin bakalım yıldız puanlarımız. Geliyor mu? üç yüz daha, evet dokuz yüz oldu bak, çok hızlı ya, dakikalar içinde hemen dokuz yüz kastık bile şu anda ve devam ediyoruz kasmaya. Hemen şimdi tiki alıyorum ve tikle de yapıyoruz bunun aynısını. Bakalım tikle nasıl olacak merak ediyorum. Evet ve oyun başladı XO Ailesi, şimdi hemen bak hemen ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen saklanacağız çünkü tikin can miktarı çok az abi. Tikin can miktarı aşırı az olduğu için en iyisi saklanmak yani şu anda. Çünkü seviyesi bir bir de şu anda. Yani max olsak şu an eyvallah bak. Max olsak şu anda ben herkesi yok ederim tikle. Ama yani tikin seviyesi bir iken çok canı az ya. Aşırı az yani. Resmen böcek gibi bir şey yani. Kuş gibi bir şey böyle. Üflesen ölecek. Üf yap ölecek yani. Ben yine rahat duramıyorum. Adamlara vuruyorum hızlıca. Öleceğim bak. Öleceğim öleceğim. Canım altı yüz kaldı. Adam iki tane bak. iki tane vurdu öldük. Çok güçlü bu arada. Ben seviyorum tiki ama yani dediğim gibi can, can miktarı az şu an. Seviyesi bir iken hele. O yüzden daha dikkatli olmak gerekiyor. Ben bombalıyorum. Saklandım tekrar buraya. Böyle saklanacağız, bombalayacağız. Sürekli sıra sıra. Bir bomba bir saklan. Bir bomba bir saklan. Mükemmel. Mükemmel taktik. Güzel, buraya pustuk şu an. Burası güzel yer. Umarım kimse gelmez. Tamam, Poco gelmedi. Güzel. Bir an korktum gelecek diye. Beni bak burada yoruyorsunuz. Ölmeniz lazım artık. Poco buraya gelecek. O Poco buraya gelecek. Bak sal beni. Sal beni, seni bombalarım bak.
Oh Of güzel güzel güzel, son iki kişi kaldı geriye. İki kişi kaldı abi. Öldürün lan birbirinizi, beni öldürmeyin. Beni öldürmeyin. Birbirinizi öldürün. Birbirinizi öldürün. Bak gel takım olalım. Gel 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 gel. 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 Bunu öldür, bunu öldür, bul. Hadi. Onu öldür. Takım olduk bulla. Harika. Onu öldür. Onu öldür, bul. Onu öldür. Onu öldür, bul. Onu, onu öldür hadi. Öldürün lan birbirinizi. <laughs> Kerizler, kerizler, şimdi ben birinci olacağım dostum. Hadi bakalım dostum, ölüm vakti. <laughs> Öldü. Aga be, yendik, birinci olduk. Hainlik yaptık şöylesi, hainlik. <laughs> Mükemmel birincilikti ya. Hainlik yaparak birinci olduk resmen. <laughs> Çok güzeldi ve üç yüz tane daha yıldız puanımızı aldık. Çok güzel bir oyundu. Ben aşırı eğlendim bu oyunda çünkü <laughs> Bull'la takım olduk. Adamı öldürdük, sonra Bull'a hainlik <laughs> şaka yapıyorum, hainlik etmedik. Çünkü zaten ikimizden birisi ölecekti her türlü, savaştık yani. Neyse, üç yüz tane daha şu an yıldız puanlarımız geliyor. Hop geldi, evet. Şimdi oldu şu anda kaç? bin iki yüz oldu değil mi şu anda? bin iki yüz yıldız puan kastık bile. Bak dakikalar içinde. Çok hızlı. Çok hızlı kastık. Hemen şimdi Penny'yi alıyorum ve Penny ile de aynı şekilde taktiğimizle. Evet ve oyun başladı XO Ailesi. Şimdi hemen Penny ile olabildiğince böyle çok fazla kutu bulup onları almamız gerek. Ama şimdi işte tek kutu bulunca vuramıyoruz. Çünkü dokuz yüz vuruyor karakter ve üç saat sürüyor almak. Şuna bak.
A few moments later.
Aa, yaşlandım artık dostum. Bu kutuyu almak için vurum, bu, bu kutuyu almak için yaklaşık beş yıldır savaşıyorum, anlıyor musunuz? Ve sonunda kırdım, evet. Harika. Uf, yanından geçti lan, Matrix misin? Matrix misin lan sen Nita kardeş? Matrix Nita. Neyse tamam, sıkıntı yok. Burada birisi var mı ya? Bence var. Ama yokmuş, güzel. Hemen böyle yine çalılara gidiyorum. Oo, ne yaptın lan Rico? Çok vurdu. Çok fazla vurdu. Neyse hemen saklandım buraya tekrar. Hop tekrar gidiyorum. Çakalız. Çok çakalız, çok. Şurada mısın lan? O zaman buradasın. Buradasın. Şurada mısın lan? Değil. Orası boş. Tamam, ben buraya pustum ya şu an. Burası güzel yer. Buraya bak, pusarsak şu an her türlü yendik zaten. Şu an üçüncüyüz. Tamam, her türlü şu an yendik ya. Her türlü şu an üç yüz altın, üç yüz altın diyorum. üç yüz yıldız puanımızı aldık şu an her türlü. Şu an garanti yani. Hadi lan ölün artık. Biriniz ölsün. Güzel. Tamam, tek tek kaldık. Kimle kaldık? Jessie'yle mi kaldık? Hop Jessie kardeş. Oo, adamın bak yıldız gücü var. Üstünde on enerjisi var şu an. Bir vuruşu iki bin beş yüz vuruyor yani. Bu nasıl adalet şimdi? Supercell. Bana söyleyin bunu. Nasıl, nasıl, nasıl adalet bu şimdi? Bomba at ona evlat. Bum. <laughs> Abi tek atıyor, bu ne ya? Bum bum. Bomba at ona evlat. Bum. Oha, yeneceğim lan ben bunu. Bir saniye, yeneceğim yeneceğim. Bum.
Oo, yendim mi? Anne ne uğradığını yeniyordum. Dur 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 ölme. Abi yenecektim bu arada var ya bak, yemin ederim bir enerjiyle bir seviye peniyle adamı öldürecektim. Çok iyi oynadık. Çok iyi oynadık, az daha ölecekti yani, şansını ölmedi tamamen. Orada çünkü can alanı çıktı ya birden. Can alanı çıktığı için adam ölmedi can alanının yüzünden. Yoksa ölecekti yani vuruşlarıma. Çok iyi oynadık ama şanssızlık oldu. Neyse üç yüzümüzü aldık şu an biz gene. üç yüz daha geliyor. Oldu bin beş yüz. Bring. Pa. Çok iyi ya. Oğlum şuna bak, şu artışa bak, şu artış hızına bak. Mükemmel. Ve şimdi Piper'ımızı alıyoruz. Hemen Piper'la da yapıyoruz aynı taktiğimizi. Güzel. Kupa hilesi. Pardon, kupa diyorum. Yıldız puanı hilesi. Hile. Ama Piper'la çok zor. Çünkü Piper'ın vuruşları yakından çok az vuruyor. Uzaktan gene az vuruyor. <laughs> Canı çok az. Tek kişiye vuruyor. Piper en zor hatta aralarında, öyle söyleyebilirim yani. Tick'ten daha zor olabilir Piper. Çok saklanmak gerek Piper'la. Şimdi dur bakalım. Şöyle hemen gidiyorum. Pa. Pa. Bak Shelly geldi mesela, alacak şimdi onları. Ben nasıl alacağım onları? Alamam. İmkansız. Shelly alacak onları şimdi. Tamam, ben saklandım buraya. Yapacak bir şey yok. Piper böyle işte. Uf, yakalayamadım. Bum. Ananı. Vuramadım. Vuramadım. Kimse var mı burada? Yok. Tamam, pustuk buraya. Ölme oğlum. Ölme Piper. Tamam, güzel güzel güzel. Şu an burası güzel mekan. Buraya pusarsak iyi. Çünkü bu ortadaki çember en ortada olan yer olduğu için buraya gaz gelmiyor uzun süre boyunca. Ve gelse bile herkes ölmüş oluyor. O yüzden güzel yani. Ben seviyorum burayı. Hadi bakalım. Neredesiniz lan? Söyleyin yerinizi.
Ya Alperen yeter artık ya. Birazcık savaşalım, dışarı çıkalım ya. Bunaldım burada.
Ya Piper bak, anlamıyorsun beni. Tamam mı? Bekle. Anlamıyorsun şu an. Senin canın iki bin dört yüz. Sen nesin? Söyle bakayım, nesin sen?
Böcek.
Evet bak böceksin. Doğru biliyorsun <laughs> kendini. Sen bir böceksin. Öldü. Uf, reis çok vurdu. Güzel, öldürdüm. Bak Piper, şimdi mutlu musun ha?
Evet çok mutluyum. Oh, yaşlı amca öldü.
Lan niye mutlusun yaşlı amca öldü, öldüğü için? Manyak mısın sen? Hasta. Manyak. Dynamike öldürdüğü için seviniyor. Diyor ki yaşlı amca öldü diyor. Ayıp. Sen hiç mi terbiye görmedin ha? Söyle bana.
Görmedim.
<laughs> İyi tamam o zaman. Ne, ne diyeyim artık ben sana. Hop öldü o da. Bak şimdi puf. Puf. Ananı ya, bu bizi öldürür abi. <laughs> Bu bizi öldürür. Dur dur hadi çık oradan, hadi çık. Bak hiç bomba yemeyeceğim, iyi izleyin. Vuf, Matrix. Matrix miyim ben?
Hop, vuramıyorsun dostum. Neredeyim? Orada mıyım? İyi bak, iyi bak. Boom. <laughs> Çık çık. Çok iyiydi. Mükemmel. Adamı resmen maymun gibi oynattık abi. Adam oraya vuruyor. Biz buraya kaçıyoruz. Uf, Matrix gibi. Matrix. Dodge'luyorum Matrix Neo. Ve birinci olduk. Çok güzel oyundu. Çok güzel oyundu ve yine yirmi dörtte olduk ve üç yüz yıldız puanımızı aldık. Harika. Harika. Hemen toplamlarımızı da aldık buradan. Hop. Geliyor. üç yüz daha geliyor. Geliyor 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 geliyor. Hop. üç yüz daha geldi ve ne oldu? bin sekiz yüz yıldız puanı kastık şu an dakikalar içinde. Çok hızlı. Aşırı hızlı. Evet ve şimdi hemen diğer karakterimize geçiyoruz. Artık sırada sekiz bit var. sekiz bitle hemen üç yüz daha kasıyoruz ve iki bin yüz yıldız puanı kasmış oluyoruz on dakika içinde. Hemen girdim. Hadi bakalım. Hemen girdim. Hemen girdim. sekiz bit biraz daha kolay bunlara göre çünkü sekiz bitin can miktarı biraz daha iyi, hasarı daha iyi. Yani bir seviye olsa bile şu anda güçlü oluyor. Aslında güçlü olmuyor da yani yine de biraz daha iyi işte diğerlerine göre yani. Teşekkür ederim Crow bana yardımın için <laughs> kutu konusunda. Çok teşekkürler dostum.
Don't mess with my crew.
Çok teşekkürler. Hemen şöyle gidiyorum. Brrrr. Brrrr. Of, adam öldü resmen. Adam öldü.
Adam öldü.
Düşman öldü. Çok iyi ya. Çok vuruyor sekiz bit. Of, adamı tek at. Adamı resmen yok ettik, gördünüz mü? Adamı deldik resmen. Delik deşik ettik. Dur bakalım şu ortaya gideceğim hızlıca. Öldü. Onu da aldık. Güzel güzel. Bunların hepsi bizim oldu şu anda. Çok güçlendik. Çok aşırı güçlendik şu an ya. Aşırı güçlendik şu an. Güzel güzel güzel. beş bin can miktarım var. Canım azken bile. Şu an hatta yedi bin olacak. Aynen yedi bin can miktarım var şu an. Bana vurmayın lan çakallar. Çakal mısınız oğlum siz? Tamam, ben buraya pustum. Burası güzel. Orada bir tane Carl var da. Sen bir gel bakayım buraya. Sarı kafa. Gel buraya. Şu an iyi ya. Şu an ben takılacağım böyle. Orada takılacağım. Gelenleri öldüreceğim yani. Sen çok güçlüyüz artık şu anda. Rahatım o yüzden. Git lan buradan. Git lan bu mahalleden. Bu mahalle bizim mahallemiz.
Mahallemiz.
Oha. Oğlum ölecektim az daha. Yavaş. Ciğerimi söktünüz. Dur bakayım, güzel, canım doldu. Buraya gelemez. Taretim de var şu an. Taretim beni korur. Gel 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 gel. Gel vurayım birazcık, gel. Korkma. Tamam tamam, Max oradan vuruyor ona. Şu an birisi daha var, sak saklanıyor bak. Burada bir yerde o. Çakal nerede diğeri?
Bunu öldür. Çok iyi, onu da öldürdük. on enerjim var şu an. Her türlü öldü ya. Poco'nun şansı yok şu an. Şansı yok şu an Poco'nun. Şu an gaz bile gelse ölecek yani. Öldü. Mükemmel. Yendik abi. Kolaydı. Birinciliğimizi de aldık ve iki bin yüz yıldız puanı kastık. Şohaneydi ya. Şohane bak, şohane konuşamadım bile. Çok iyi. Çok iyi. üç yüz daha geldi ve şimdi bakalım. Hemen şöyle son yıldız puan durumumuza geliyor. Hadi gel. Biu, üç yüz daha geldi. Harika abi. Ve gördüğünüz gibi şu anda on üç bin dört yüz on yıldız puanı olduk. Videonun başında on bir bin yüzdük. Ve şu an on üç bin dört yüz. Çok hızlı kastık. Çok iyi kastık ve bunlarla çok güzel kostümler alacağız XO Ailesi dükkandan yıldız puanlarıyla. Siz hangi kostümü alalım onu yorumlara yazın. Ben o kostümü alayım sizin için. Bu şekilde. Ve çok güzel bir videoydu. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ve cidden bu videoya çok fazla uğraştım XO Ailesi. O yüzden alttan videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve abone olmayı ve yanındaki o zil tuşunu dediğim gibi ezmeyi, kıvırmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Çünkü her video attığımda size anında bildirim gelsin. Bu sayede videoyu kaçırmayın. Ee, aynı zamanda burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Ve hemen telefondan Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.